Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Murat Kurum, İsmail Ağa Cemaati lideri Hasan Kılıç'ı ziyaret etti. Türkiye'nin kilitlendiği yerel seçimlere artık saatler kalırken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İstanbul Büyükşehir Belediye, İ B B, Başkan Adayı Murat Kurum, İsmail Ağa Cemaati lideri Hasan Kılıç'ı ziyaret ederek hayır duası aldı. İsmail Ağa Cemaati tarafından yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Hasan Efendi Hazretlerimiz, Kuddise Sirruhü, kendisini ziyaret eden muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ve Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Muhterem Murat Kurum Beyefendi'ye hayır duada bulundular.